Selamlar arkadaşlar. Tekrardan kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa buradaysanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Blackpink üyeleri sahneye çıkmadan önce sahne arkasında egzersiz yapıyorlar. O sırada oradaki bir adamın Jennie'ye bakışı viral oluyor ve bazı fanlar ise bu adamı Lisa'nın babasına benzetmiş. Öncelikle o videoyu izleyelim.
Keep giving that reefer, sending me straight to heaven. Keep giving that reefer, sending me straight to heaven.
Yani adam kameramana benziyor. Lisa'nın babası bence olamaz. Bana Instagram üzerinden birçok soru geldi. Bu adam Lisa'nın babası mı diye. Fakat sanırım kameraman ve Jennie'ye çok güzel bakmış. Zaten kim o adamın yerinde olsa aynı tepkiyi verirdi. Düşünün, dibinize canlı olarak Blackpink duruyor ve şirin şirin hareketler yapıyorlar. Gerçekten adam çok şanslı. Her neyse, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.